Bu üçüncü kısmın mütebakki meseleleriyle dördüncü kısım tevafukata dair olduğu için, tevafukata dair olan fihriste ile iktifa edilerek burada yazılmamışlardır. Yalnız dördüncü kısma ait bir ihtar ile üçüncü nükte yazılmıştır. İhtar. Lafz-ı Resul'deki nükte-i azimenin beyanında 160 ayet yazıldı. İş bu ayetlerin hasiyeti pek azim olmakla beraber, mana cihetiyle birbirini ispat ve tekmil ettiğinden, çok manidar olduğu için, muhtelif ayatı hıfzetmek veya okumak arzusunda bulunanlara bir hizb-i Kur'ani olduğu gibi, Kur'an kelimesindeki nükte-i azimenin beyanında, 69 ayat-ı azimenin derece-i belagatı pek fevkalade ve kuvvet-i cezaleti pek ulvidir. Bu da ikinci bir hizb-i Kur'ani olarak ihvana tavsiye edilir. Yalnız Kur'an kelimesi 7 silsile-i Kur'an'da mevcud olup, umum o kelimeyi tutmuş, hariç iki kalmış. O iki de kıraat manasında olduğundan o huruç nükteye kuvvet vermiştir. Rasul lafzı ise o kelimeyle en ziyade münasebettar sureler içinde Sure-i Muhammed ile Sure-i Fetih olduğundan o iki sureden çıkan silsilelere hasrettiğimizden hariç kalan Resul lafzı şimdilik derc edilmemiştir. Vakit müsaade ise bundaki esrar yazılacaktır inşallah. Üçüncü nükte. Dört nüktedir. Birinci nükte. Lafzullah mecmu-u Kur'an'da 2806 defa zikredilmiştir. Bismillah'takilerle beraber Lafz-ı Rahman 159 defa, Lafz-ı Rahim 220, Lafz-ı Gafur 61, Lafz-ı Rab 846, Lafz-ı Hakim 86, Lafz-ı Alim 126, Lafz-ı Kadir 31, La ilahe illahhu'daki hu 26 defa zikredilmiştir. Haşiye, Kur'an'daki ayatın mecmu adedi 6666 olması ve şu sayfada mezkur Esma-i Hüsna'nın adedi 6 rakamıyla alakadar bulunması ehemmiyetli bir sırra işaret ediyor. Şimdilik mühmel kaldı. Lafzullah adedinde çok esrar ve nükteler var. Ez cümle, Lafzullah ve Rab'dan sonra en ziyade zikredilen Rahman, Rahim, Gafur ve Hakim ile beraber Lafzullah, Kur'an ayetlerinin nısfıdır. Hem Lafzullah ve Allah lafzı yerinde zikredilen Lafz-ı Rab ile beraber yine nısfıdır. Çendan Rab lafzı 846 defa zikredilmiş. Fakat dikkat edilse 500 küsuru Allah lafzı yerinde zikredilmiş. 200 küsuru öyle değildir. Hem Allah, Rahman, Rahim, Alim ve La ilahe illahhu'daki hu adediyle beraber yine nısfıdır. Fark yalnız 4'tür. Ve hu yerinde Kadir ile beraber yine mecmu ayatın nısfıdır. Fark 9'dur. Lafz-ı Celal'in mecmuundaki nükteler çoktur. Yalnız şimdilik bu nükteyle iktifa ediyoruz.
İkinci nükte, sureler itibarıyladır. Onun dahi çok nükteleri var. Bir intizam, bir kast ve bir iradeyi gösterir bir tarzda tevafukatı vardır. Sure-i Bakara'da ayatın adediyle lafz-ı celalin adedi birdir. Fark dörttür ki, Allah lafzı yerinde dört hu lafzı var. Mesela la ilahe illahhu'daki hu gibi. Onunla muvafakat tamam olur. Ali İmran'da yine ayatıyla lafz-ı celal tevafuktadır, müsavidirler. Yalnız lafz-ı celal 209'dur, ayet 200'dür. Fark 9'dur. Böyle meziyat-ı kelamiyede ve belagat nüktelerinde küçük farklar zarar vermez. Takribi tevafukat kâfidir. Sure-i Nisa, Maide, En'am, üçünün mecmu ayetleri, mecmuundaki lafz-ı celalin adedine tevafuktadır. Ayetlerin adedi 464, lafz-ı celalin adedi 461. Bismillah'taki lafzullah ile beraber tam tevafuktadır. Hem mesela baştaki 5 surenin lafz-ı celal adedi, Sure-i Araf, Enfal, Tevbe, Yunus, Hud'daki lafz-ı celal adedinin iki mislidir. Demek bu ahirdeki 5, evvelki 5'in nısfıdır. Sonra gelen Sure-i Yusuf, Ra'd, İbrahim, Hicr, Nahl surelerindeki lafz-ı celal adedi o nısfın nısfıdır. Sonra Sure-i İsra, Kehf, Meryem, Taha, Enbiya, Hac o nısfın nısfının nısfıdır. Haşiye, bu beşer taksimat üzere bir sır inkişaf etmişti. Hiçbirimizin haberi olmadan şurada 6 sure kaydolmuş. Şüphemiz kalmadı ki kayıptan, ihtiyarımızın haricinde altıncısı girmiş. Ta bu nısfiyet sırrı mühimmi kaybolmasın. Sonra gelen beşer beşer takriben o nispetle gidiyor. Yalnız bazı küsuratla fark var. Öyle farklar böyle makam-ı hitabide zarar vermez. Mesela bir kısım 121, bir kısmı 125, bir kısmı 154, bir kısmı 159'dur. Sonra Sure-i Zuhruf'tan başlayan 5 sure, o nısfı nısfı nısfın nısfına yeniyor. Sure-i Necm'den başlayan 5, o nısfı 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 nısfın nısfıdır. Fakat takribidir. Küçük küsuratın farkları böyle makamat-ı hitabiyete zarar vermez. Sonra gelen küçük beşler içinde üç beşlerin yalnız üçer adet lafz-ı celali var. İşte bu vaziyet gösteriyor ki, lafz-ı celalin adedine tesadüf karışmamış, bir hikmet ve intizam ile adetleri tayin edilmiş. Lafzullah'ın üçüncü nüktesi, sayfeler nispetine bakar. Şöyle ki, bir sayfada olan lafz-ı celal adedi, o sayfenin sağ yüzü ve o yüze karşıki sayfaya ve bazen soldaki karşıki sayfa ve karşının arka yüzüne bakar. Ben kendi nüshayı Kur'aniyemde bu tevafuku tetkik ettim. Ekseriyetle gayet güzel bir nispet-i adediye ile bir tevafuk gördüm. Nüshama da işaretler koydum. Çok defa müsavi olur. Bazen nısıf veya sülüs oluyor. Bir hikmet ve intizamı ihsas eden bir vaziyeti vardır.
Dördüncü nükte. Sayfa-i vahiddeki tevafukattır. Kardeşlerimle 3-4 ayrı ayrı nüshaları mukabele ettik. Umumunda tevafukat matlub olduğuna kanaatımız geldi. Yalnız matbaa müstensihleri başka maksatları takip ettiklerinden bir derece tevafukatta intizamsızlık düşmüş. Tanzim edilse pek nadir istisna ile Mecmu Kur'an'da 2806 lafz-ı celalin adedinde tevafukat görünecektir. Ve bunda bir şule-i icaz parlıyor. Çünkü fikri beşer bu pek geniş sayfayı ihata edemez ve karışamaz. Tesadüfün ise bu manidar ve hikmetdar vaziyete eli ulaşamaz. Dördüncü nükteyi bir derece göstermek için yeni bir mushaf yazdırıyoruz ki, en münteşir mushafların aynı sayfa, aynı satırlarını muhafaza etmekle beraber, sanatkarların lakaytlığı tesiriyle adem-i intizama maruz kalan yerleri tanzim edip, tevafukatın hakiki intizamı inşallah gösterilecektir. Ve gösterildi. Allahümme ya munzilel Kur'an bi hakkıl Kur'an fehhimna esrarel Kur'an ma darel kameran ve salli ve sellim ala men enzelte aleyhil Kur'an ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin.